Herkese yeniden merhabalar. Space Engineers serisine başlamayı düşünüyorum. Şimdi şöyle yapacağız. 1-2 bölüm deneyeceğim. Hemen şuradan dünya benzeri drop pod seçeyim. Gezegene atsın bizi. Bir uzayda başlamıştım ama biraz uzun sürecekti o. O biraz zaman alacaktı. Yani grinding kısmı çok fazla ağır basıyordu. Gezegen gibi değil. O yüzden de dünya benzeri bir gezegende başlayalım. Şimdi deneyeceğim. Bir 4-5 bölüm, bir 5 bölüm falan yaparım diye düşünüyorum. Bir 5 bölüm yapıp bakacağım. Eğer gideri varsa, iyi güzel oluyor dersem seri bayağı bir anasının gözüne kadar gider diyeyim. Ama yok, hani bölümler sıkıcı oluyor gibi düşünürsem büyük ihtimalle birkaç bölüm sonra bırakırım. Bir öncekinde yaptığım gibi. Evet, dünya benzerine indik de ben böyle bir biyom var mıydı dünyada ya? Çok ilginç. Bu ilk defa görüyorum böyle bir biyomu. Nelerimiz vardı burada? Gir bakayım. Gir bakayım. Hidrojen şişesini al. Ha. Bu ne? Aa, sen değilsin ya. Kargo şeyi nerede? Neydi? X miydi? X'ti. Tuşları hatırladığım sürece sıkıntı yok. Lan. Bana şişemi ver. Bana şişemi ver. Şişemi vermiyor. Heh, sen gel. Hidrojen değil mi? Hidrojen, evet. Yani sadece bir tane mi tüpümüz varmış? Okey. Silah milah almıyorum yanıma. Kurtları iptal ediyorum çünkü. Kurtlar en başlarda çok az bir faydası olsa da ondan sonra inanılmaz can sıkıcı bir hale geliyor. Öyle böyle değil. H miydi bu sinyalleri kapatmak? Evet. Hepsi açık şu anda. Okey. Şimdi bu müzik niye ya? Bir şey olmuş gibi. Yapmayın böyle şeyler. Burada bir şey var mı? Aa pardon ya, ne yapıyorsun sen? Ne zaten ne fark eder? Tamam pardon. Buradaki her şeyi kullanacağız zaten. Bu şeydi değil mi? Nerede o? Neydi bunun adı? All in One Production. Tamam. İsmini unuttum da aletin. Survival Kit ha. Aa, onun içinde Bunlar ne? Taş olarak mı alıyorum bunları da? Kum diye bir şey yoktu. Stone, evet. Tamam. Tamam. Tamam, bunları taş olarak alıyorsak sıkıntı değil. Hemen buradan del. Ve çok güzel bir şekilde düzlük bir alana şey yaptık. Wow wow wow. Ne yaptın öyle bir an? Muhteşem bir şekilde düzlük bir alanda başladık. En sevdiğim şeydir. Bazen orman içine falan atıyor. Orman içinde başlatıyor. Işık neydi? Okey. Orası bana gelmez. Burası iyi. Buradan herhangi bir yere oynamama gerek yok ama şu meteor shower işi var ya, meteor yağması. Onu hatırlamıyorum, açtım mı açmadım mı. Ve şöyle bir sıkıntı vardı onunla ilgili. Açmak istiyorum aslında ama açılmıyordu. Açıp böyle en yüksek tehlike derecesine getirsem bile şey olmuyordu. Nedir onu siz söyleyin. Çalışmıyordu o mekanik yani. Meteor yağmuru hiç yaşayamadım doya doya. Hiç yaşayamadım daha doğrusu. Yalnız böyle her seferinde karıştırıyorum ben size. Buraya at. Production'a gel. Ingot. Şu 300-500 bas bakayım. Bunda harita yoktu değil mi? Yoktu, evet. Peki. Buradan o zaman böyle kazmaya devam edeceğiz. Bir de bu bölümde oyun belki biraz sesimi bastırabilir. Ama ikinci bölümde düzelir. Şu anda çünkü anlayamam. Kaydı baştan aşağı bakmam gerekiyor. Hangi ses ne yaparken benim sesimi bastırıyor mu ya da her şey iyi mi? Onları kontrol etmeden bir şey diyemiyorum. Ha, bununla beraber bu üzerimdeki depolama alanını falan hep en yükseğe aldım. Çünkü artık oyunu hani 8 milyonca kez oynarken şey yapmak istemiyorum artık. Tekrar gıdım gıdım oraya taşı, gıdım gıdım burayı taşı muhabbetlerine girmek istemiyorum. Önce basic'lerini yapacağız değil mi? Basic Assembler, Basic Refinery, kargo kutusu, pil ve rüzgar panelleri. Okey. İyi hatırlıyormuşum. Baya baya hatırlıyormuşum. Orası kar, buz, su. Değil mi? Evet. Yes. Güzel. Suyumuz da var yakınlarda. Bak bu beyaz benekli yerler hep maden. Gel bakayım buraya.
Oha, kafadan silver çıktı. Ulan eskiden ne uğraşırdık o silver'ı bulmak için. Gold ve silver'ı bulmak için. Belki hala uğraşılıyordur da benim şansımdır, o da olabilir. Hı. Şuradan ışıkları aç. Şimdi bol bol demire ihtiyacımız olacak ama her şeyden önce Basic Refinery yapmamız gerekiyor. Basic Refinery'nin çalışması için pil gerekiyor. Ve bunun gibi ve bunun gibi diye devam ediyor. Neyse, hediye paketleri düşsün de bir sağdan soldan. Bu 3-5 kilometre içinde şeyler düşüyor ya. Uzaydan. Uzaydan yani uzaydan tabii ki. Paraşütler açılıyor. Topla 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 topla. Topla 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 topla. Ay, el drill'iyle bunları yapmak ne kadar zor iş ya. <laughs> Acilen bir tane drill yapmam lazım. Neyse, halledeceğiz onu da ama. Bu oyun gerçekçi olduğu için bu işler biraz böyle yavaş yavaş ilerleyecek. Ama tam olarak o az önce yapacaklarımı saydım da onların sırası neydi bilmiyorum. Çünkü bir şey için başka bir şeye ihtiyacım var. Başka bir şey için daha başka bir şeye ihtiyacım var gibi sıkıntılar vardı onunla ilgili. Pil ne durumda? %75'te, okey. Kıyafetimin pili. Bunu at bakayım içeri. %89'da mı? Hidrojen niye bu kadar hızlı gitti? Artık böyle mi çalışıyor bu? Bu kadar hızlı mı gidiyor? Neyse dur. Pili kapat. Şunu bir G'ye bas bakayım. Ha, Basic Assembler, Basic Refinery. Aa, zaten buraya dizmiş herif bunları. Solar panel. Şu solar panelleri de bir kere mi ne otomatik yapmıştım ya. Script lazım. Onun dışında elle ayarlıyordum hep. Tamam, bu aşağıdakiler zaten yapacaklarım. Ama enerji kaynağı yok. Bunu niye koyamıyorum? Çünkü steel plate'im yok. Alright then. Gel bakayım buraya. Production. 10 tane steel plate yap bakayım. Onları bana ver desem. Okey. Yok. Şundan. Neresi? Burası iyi.
Burası iyi, evet. Böyle, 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 böyle. Öncelikle iki katman yapacağım. Üçüncüyü yapmıyorum. Çünkü bu sefer ortadakileri yapamaz hale geliyoruz. Gel bakayım, gel sen. Bakayım ne hediyeler getirdin bize. Zaten şeyim bitti. Bu ne istiyormuş? Steel plate. Steel plate, okey. Gel bakalım ne getirdin sen bize. Hediye paketinde neler varmış bakalım. Umarım o gariplerden değildir ya. Ben yaklaşınca kaçmaya çalışanlar. Ne? Bu ne ya? Wow wow. Ya bak onlardan işte, adi köpek. Şunu gel bakayım. Al şunu. Hay senin ben. Ha, bir sürü düğmesi var bunun. Her tarafında. Ha, bulduk doğru olanı. Neymiş? İnek derili. Çok güzel. Harika. Tam istediğim şey. <laughs> Bize inanılmaz faydalı olacak. Kes kes kes. Oo, radar mı alırım bir daha gel. Normalde tabii ki bu ıvır zıvır için uğraşmıyoruz da şimdi daha emekleme şeyinde olduğumuz için gel bakayım siz de gelin. Emekleme aşamasında olduğumuz için daha her şeyi ver bakayım sen bana. Hadi. Oğlum amma zorlandın şunları kesmek için. Topla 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 topla. Topla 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 bakayım. Burada başka kırmadan önce bakalım da şunlara. Evet çok güzelmiş. Gel bakayım. Hah. Şöyle işte. Üstümde olmuyor ne güzel. Paşalar gibi rahat rahat. Hiç olmazsa bir şey toplayıp rahat rahat toplayabiliyorum yani. Araç muhabbetine de şeyde gireceğim şimdi. Normalde yapamadığım bir şey için gireceğim. Nedir o? Ya yürü git ya, seninle uğraşacağım.
Yük taşımak. Yemin ediyorum kaç defa şöyle giderken çarpıp seke seke öldüm. Haddi hesabı yok yani. Gel bakayım. Ben şu anda sizi buraya... Ha, okey, tamam. Şöyle yapacağız. Ne tarafa? Aslında burası iyi mi? Burayı köşe belirleyebiliriz. Şunu yükselt iyice. Bunun tepesine de bunu koy. Hiç olmazsa pil gibi inanılmaz zahmetli bir şey girmeden önce şeyimiz olur. Nedir onun adı? Ne tarafına koysam bunu ya? İki taraftan birini kapatacak. Neyse şimdilik kapatsın bakalım. Zaten bunlar basic versiyonları olduğu için. Peki. O zaman bunlara odaklanacağız. Ya şey çok mu enteresan malzemeler istiyordu? Neyse bunları bir yapalım da önce. Hiç olmazsa şeye başlayalım. Hani taştan çevirerek değil de direkt madenin hasını toplayıp da şey yaparız. Gel bakayım. Motor falan. Oh ne güzel şeyler başladı. Steel plate. Bu sadece steel plate. Buna gel. Display Construction Component Computer. Gel bakalım. Değil mi? Yani. Aklım gidiyor şeyi kıracağım diye ya. Neyse kal sen kal, tamam vazgeçtim senden. Sen de gel. Daha sonra zaten size ihtiyacım olmayacak. Şu anda ne yaptınız yaptınız işe yarar. Böyle bunu parçalarak. Koltuğa ihtiyacım var mı? Koltuğa benim ihtiyacım yok bence. Wow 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 wow. İçindeki şeyler düştü. Ya aşağı bir şey daha düştü de neyse. Burada ne varmış? Hiçbir şey yokmuş. Al bunu da. Aslında bunu tekerlek takabilirdik de bu başlangıç aracı olduğu için sürekli bir kaybolma muhabbeti yapıyor. Beni sinir ediyor. Aa bu araç silinecek, buna bir şeyler yapma. Bu araç kaybolacak diye yazılar çıkıyor sürekli.
Tamam, bunlarla dur bakayım. Bunlarla ne yapabilirim? Önce seni tamamlasam da çalışamayacaksın. Aslında önce ben buna odaklansam çok daha mantıklı bir iş yapmış olurum. Girder. Computer Interior. Gel bakayım. Neymiş o? Production. Girder. Computer. Interior. Hah. 10'ar tane yaptım da kaç tane istiyordu ona bakmadım tabii ki. Tabakı ona bakmadım. Neyse şuraya bir tur daha atalım da onlar onu yapana kadar. Gel. Bu ses var ya, kabuslarıma rüyalarıma girmişti bir ara. Çok fazla oynuyordum bununla. Ta çok uzun zaman önceden bahsediyorum tabii ki. Bunu yeni keşfettiğim zamanlardan bahsediyorum. Deliler gibi oynuyordum. Ve uzaya çıkmak ama öyle bir tatmin, öyle bir tatmin duygusu veriyordu ki ama bunda. Gezegende başlayıp da wow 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 wow.
Energy low.
Gezegende başlayıp uzaya çıkmak inanılmaz bir tatmin duygusu veriyor. Enerji low. Neredesin sen? Gel doldur bakayım şarjımı. Doldur doldur doldur. Ha gayret. Çok yavaş dolduruyormuş. Çünkü acayip uğraştırıyor yani gezegen çıkacak bir araç yapmak. Tabii o zamanlar hiçbir şey de bilmiyordum. %100 yap lan, 99'da bırakma. Gel bakayım buraya. Tüp nerede? At, doldur. Aslan gel. Oksijene gerek yok. Bu gezegende zaten. Evet, oksijen var. Güzel. Kaskınız kapalı olsa da oksijen tüketemezsiniz bu arada. Oksijen varsa bulunduğunuz ortamda. Sen yine sen gel. Şunları al bakayım üstüne. Bunlarla neler yapabildiğimize şöyle bir çıkıp bakalım. Girder 14 tane daha yap bakayım Girder'dan. Hazır. Aa, yüksekten bıraktım sandım kendimi. 10, 1, 2, 3, 4. Aa, bayağı hızlı yapıyormuş bunu. Güzel. Güzel güzel. Ha, oradan alıyorduk, buradan alamıyorduk peki. <laughs> Bunu hangi zeka pırıltısı pıtırcı yaptıysa onları birbirine bağlamamış. İşte bu artık enerjimiz var, kendimi bırakıyordum yüksekten neredeyse.
Hop, bu da tamam. Evet, son parçamıza geliyoruz. Display Computer Steel Plate. Kaç tane ama? Ha. Steel Plate anasının gözü kadar. Display 4. Computer 20 tane. Peki. Gel bakayım buraya. Production. Display. Sen 10 tane yap da. Ne istiyordu başka? Computer, bilgisayar mı istiyordu? Hatta ha, neyse. Çok büyük girişmeyelim de. Sen şöyle yap bakayım şunlardan. Her seferinde beklemeyelim bunları. Üzerimde ne var? Dur, yanlış şeye bastım. O zaman benim merak ettiğim bir konu daha var. Kargo kutusu. Hangi tuştu? G. Conveyor Blocks'ta büyük, küçük, küçük, büyük, medium. Medium burada çalışmıyordu diyebilirim değil mi? Evet. Küçük zaten anasının gözü kadardı. Şuraya bu ne istiyordu ki ama? Neyse, koy bakayım şimdilik. Gel bakayım. Small steel tube, metal grid. Aa, süremizin sonuna geldik. Süremizin bildiğin sonuna geldik. O zaman şöyle yapalım. Oyun nerede? Oyun durduramıyor muyuz? Neyse, sıkıntı değil. Bir sonraki bölümde tam olarak bu noktadan devam edelim. Bakalım böyle bir 4-5 bölüm gidelim. Sonuca göre ben bir tekrar izleyeyim. Hatta ben şimdi tekrar bir izleyeyim bakayım kayıttaki ses nasıl. Ona göre bir şeyler yaparız. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bye bye. Kapatma tuşunu bulursam <laughs> kapatacağım videoyu. Bye bye.